1,5-2 yıl içerisinde sadece Sincan metrosu değil, tüm metrolarımızı bitirme imkanı olacak.
Aynen ifadeniz şuydu.
Ciddi anlamda ciddi bir düşme olursa
ciddi düşme olursa, seçilsem bile artık yeter diyeceğim.
Evet.
Neden dördüncü kez aday oluyorsunuz? Yani ne yapmak istiyorsunuz?
Mega projelerin ilki Disneyland olacak.
Bu kadar borçla bu projeleri nasıl yapacaksınız?
Şimdi oraya gel yani
Disneyland'ın yanı sıra Atatürk Orman Çiftliği içinde yer alan mevcut hayvanat bahçesinin güney ve batı istikametinde genişletilmesi suretiyle.
Mesela bir başka projemiz fuar alanı. Hemen Etimesut'tan aldık.
Melih Gökçek'ten ilk önce Ankara Gücü'ne verdiği sözleri tutulmasını istiyoruz.
Yani benim öyle
Markası ne? Bak.
Marka önemli değil efendim. Marka veremiyoruz ama.
Vazife değil.
Ama bunu nasıl açacağız? Şöyle gitti. Vatandaş açtı herhalde.
yani Vatandaş açamadı. Herhalde kesere mi sarılacak?
Bundan daha şeffaf yok. Türkiye'nin en şeffaf belediyesi olacağım. İddia ediyorum.
Terk edildi.
Bak bir trilyonun haline bak işte.
Gördüm ama bu gerçekten inanılmaz bu konuda baskı var. Herkes benim sormamı istiyor çevremde, komşularda dahi. Bu Eskişehir tarafından gelindiği zaman Armada'nın karşısında o bir otobüs firmasının yanında bir metal bir kabus var ve Ankara'nın sembolü haline geldi neredeyse. Herkes aman Allah'ım bu nedir diye soruyor. Ve bitmek de bilmiyor. Yani siz onu gerçi savunuyorsunuz. Bir iddiaya göre hatta Sayın Başbakan'ın da nedir bu böyle diye sistem ettiği yönde iddialar da var. Bilmiyorum. Ama bu ne zaman bitecek ve bu neden yolun içine ne giren bir kongre merkezi özelliği taşıyor? Yani tamam siz onu anlatıyorsunuz.
Orası kongre merkezi mi? Bina mı?
Yani orası nedir efendim? İnşaat firması
ben de
Nohut. Bunlar da
pirincimiz.
Pirinç. Bakın bakın, hayır, peynirin lezzetine bakın bir de.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek yerel seçim öncesi 164 bin aileye dağıtacağı yardım kolilerini ilk kez
Kongre salonu 3000 kişilik, 700 kişilik ve 500 kişilik 3 tane kongre salonu var. Onun altından metro ve Ankara'ya geçiyor.
19 Mayıs stadı yenilenerek başkente yakışır bir hale getirilecek.
Alan adamlar öyle yapar yapmaz, müşteri nasıl çıkar bilmem. Ama benim gönlümden geçen oranın elektronik merkezi olmasıdır. Tamamen elektronik eşyanın satıldığı bir merkez.
Başkan Gökçek önümüzdeki dönemde başkenti bir fuar merkezi haline getirmeyi planlıyor.
Sanayide ikinci şehir olacağız. Bir tane şehrin tuvaleti yok. Şimdi diyorsunuz ki kaynak meydana getirecek.
Ne yapıyor bu insanlar tuvalete gelince?
İki tane cami tuvaleti var. Ta en üst şeyde, üst tarafta oraya gidiyorlar. Ve o cami tuvaletlerinde halini göreceksiniz. Tıpta ve termal suda Türkiye'nin bir numarası olacak.
Projeler güzel de bir an önce faaliyete geçerse daha güzel olacak tabii ki.
Evet.
141 tane proje saydınız.
Evet, 140. Ayrıca Ankaralılar önümüzdeki dönem ulaşım açısından önemli bir sözümde Samsun yolu üzerinde otobanın geçtiği yerden başlayıp siteler, Turgut Özal Meydanı, Emniyet Sarayı, Türkeş Meydanı ve Çırağan Lokantası'nın önüne kadar bir raylı sistem tramvay.
Tramvay.
Büyükşehir Belediyesi yaşlıları, engellileri düşündü, üst geçitlerin yanına işte bu asansörleri yaptırdı. Ancak bu asansörlerin hiçbirisi çalışmadığı gibi çağıracak düğmeleri bile yok.
Asansörü yaptırdılar mı?
Var mı?
Var mı asansör? Götür beni. Gel be. Hani asansör?
Var ama çalışmıyor.
Onu o zaman başkasına soracaksın. Melih Gökçek'e soracaksın.
Herhalde çok özel bir soru teşkil etmiyor. Maaşınız Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ne kadar?
Vallahi inanın tam net bilmiyorum. 7 civarındadır.
Ne civarında?
Şimdi de yer altında modern bir kent Ankara Metroları sergisi açıldı.
Kuru sıkı vaatlerde hayal filan dağıtmıyorum.